Yıl 1978, Ağustos ayı, Ramazan. Yıllık izne ayrılmışım. Selami Hoca ikindi namazını mütakip Tahtacılar Camisi'nde çok güzel bir vaiz var dedi. Dinlersen iyi olur. Olur dedim. Ertesi gün kalktım gittim. Hava bir hayli sıcak. Abdest aldıktan sonra çoraplarını çıkarıp ayakkabılarının içerisine bastırdım. Yalın ayak girdim camiye. Namaz kılındı. Saflar kürsüye doğru halkalar şekline dönüştü. Ben ilk üçüncü halkadayım. Yanı başımda Erzurumlu, kırmızı yanaklı, biraz tıknaz, kilolu diyelim. Birisi direğe yaslanmış, uyumaya başladı. Konu o kadar güzel, hatip o kadar başarılı ve uyuyor. Basbayağı bozuluyorum ben de. Yani biz böyle güzel bir konuyu nasıl atlıyor diye. Ve o arada 2-3 arka halkada da üniversiteden tanıdığım uzman bir abimiz var. Bu abimizin birkaç kez yüksek sesle Allah dediğine şahit olmuştum. Öyle bir noktaya geldi ki cemaatte yani bir sinek uçsa sesi duyulacak kadar. Herkes farkında. Yani çıt çıkmıyor. Aniden caminin içerisinde bir ses yankılandı. Üniversiteden uzman olan abimiz bir Allah çekti ki sarsıldık hepimiz. Hopladık. O anda yanımda oturan esnaftan vatandaş nerede olduğunu unutarak gözleri kapalıydı. Aniden ay avradını ve ardını getirdi. Baktı camideyim, gözlerini kapadı. Uyuduğu yerden devam etti. Ben de gülmemek için ayak parmaklarımı ısırıyordum. Ama nafile. Müthiş bir gündü, müthiş bir andı. Sürçülisan ettik ise affola.